MapCodex'te yüklü veri içeren dosyalar ile çalışmak için bir takım pratik komutlar vardır. Çalışılan projenin bütün çizim ekranına sığdırılması isteniyorsa görünüm menüsü altından tümünü sığdır, araçlardan, araç çubuklarından tümünü sığdır ya da klavye kısa yolu olarak Alt V kullanılabilir. Bu şekilde üstünde çalışılan proje tüm ekrana sığdırılabilir. Araç çubuklarından yaklaş ya da görünümden yaklaş denildiğinde ise alana yaklaşılır. Uzaklaş denildiğinde ise alandan uzaklaşılır. Herhangi özel bir yere yaklaşılmak isteniyorsa görünüm menüsü altından alana yaklaş, araç çubuklarından alana yaklaş ya da klavye kısa yolu olarak Alt Z kullanılarak bir yer seçilip hızlı ve pratik bir şekilde yaklaşılabilir. Alana yaklaş butonu yüklü veri ile çalışılan projelerde daha çabuk işlem yapılmasını sağlar. Ekrandaki veriyi kaydırmak için araç çubuklarından kaydır ya da görünümden kaydır. Klavye kısa yolu olarak da Alt X yapıldığında ekran kaydırılarak diğer taraftaki verilere ulaşılabilir. Bu işlem hiçbir şey seçilmeden mouse'daki orta tuşa basılarak da yapılabilir. Herhangi bir obje seçilip görünüm menüsünden seçimi ortala denildiğinde ise seçili olan obje çizim ekranında ortalanır. Görünüm menüsü altından koordinata git kısmı ise girilen koordinata daha çabuk bir şekilde ulaşılmasını sağlar. Koordinat sisteminde dikkat edilmesi gereken noktalardan biri, seçili olan koordinat sistemine uyumlu bir şekilde koordinat noktalarının girilmesidir. Seçili olan koordinat sistemi ise sağ alt kısımdaki yerden ayarlanabilir. Koordinat sisteminin yanında ölçek bulunur ve buradan manuel bir şekilde seçilerek ölçek girilebilir. Ölçeğin yanında ise koordinat sistemi bulunur. Buradaki koordinat sistemi çizim ekranında mouse'un dolaştığı yerlerin koordinatlarını anlık bir şekilde gösterir. Görünüm menüsü altındaki yeniden çiz ya da araç çubuklarındaki yeniden çiz, klavye kısa yolu olarak da F beş kullanıldığında ise yapılan uygulamaların, değişikliklerin anlık bir şekilde çizim ekranında yeniden gösterilmesini sağlar.
Görünüm menüsü altından Google Earth'te göster denildiğinde ise ya da klavye kısa yolu olarak F altı tuşuna basıldığında çizim ekranındaki yerin Google Earth'te gösterilmesi sağlanır. Bu şekilde çizim ekranı üzerinde olan yerlerin Google Earth'te görüntülenme işlemi yapılabilir. Görünüm menüsü altından araç çubuklarından hangi fonksiyonların gösterileceği seçilebilir. Bu şekilde pasif hale getirilerek araç çubukları kapatılabilir. Tekrar açılmak isteniyorsa üzerlerine tıklamak yeterli olur. MapCodeX ayrıca mobil kullanım için de kolaylık sağlamaktadır. Görünüm menüsü altından MapCodex'teki simgelerin boyutuyla oynanabilir. Simge boyutu büyük seçilerek kullanım kolaylığı sağlanabilir. Ayrıca tek gene görünüm menüsü altından tam ekran seçilip klavye kısa yolu olarak F on bire basıldığında ise tam ekran olarak da kullanılabilir.